Evet, selamlar. Gerçekten dışarıdayım. Günler sonra, yıllar sonra dışarı çıktım. Kaçak bir iş yapıyoruz. Suç ortağım da var. Suç ortağım bu.
Suçluyum. Ve ben bayağı uzak bir yerden geldim. Sen en azından hemen şuradan geliyorsun.
Evet, uzaklardan geldi.
Evet, 10 günden sonra buna ihtiyacımız vardı. Tabii dikkat ediyoruz zaten. Çok insan yok.
Dur sana şu mikrofonu vereyim. Kesin duyulmuyor.
Tenha bir yer bulduk. Amacımız sadece spor yapmak. Başka hiçbir şey değil. Murat'la da kendi aramızdaki mesafeyi koruyacağız.
Gördüğünüz gibi
Sandviçimizi aldık Mensa'dan.
yaklaşık bir metrelik mesafeyi gösterdim.
Evet, normalde burası çok kalabalık olur bu saatlerde. Tam öğle saatlerinde. Çünkü bu meydanın etrafında kütüphaneler, işte focacciacılar, sandviççiler, barlar falan var. Ama şu anda bir tek biz varız ve kuşlar. <laughs> Umarım polis gelmez. <laughs> Tek korkumuz bu. Bakalım.
Hayırlı bir iş için toplandık. Spor yapacağız. Sporu da sizle paylaşmak istedim. Hepiniz evlerinizde yapabileceğiniz güzel, doğal, faydalı hareketlerle zamanınızı geçirebilirsiniz. Başlıyoruz birazdan. Evet, gördüğünüz gibi sporumuzu yaptık. Şimdi spor üstüne en iyi şekilde beslenmeye çalışacağız. Evet, ilk sağlıklı menümüz
Salçalı ekmek. <laughs>
<laughs> pizza demişlerdi ama salçalı ekmek, evet.
Bence bununla başla kanka.
Aynen, Baran'ın elindeki de
Tadı var en azından.
görmüş olduğunuz patatesli ekmek. Bundan başlayalım. Baran, anlat bakayım bugün sporda neler yaptık. Biz hızlıca gösterdik ama bir de dinlesinler.
Önce biraz ısındık. Sonra plank denen bir hareketi yaptık. Geliyor mu sesim? İşte plank de genelde vücudun özellikle işte abs, karın bölgeleri, bacakları çalıştıran bir hareket. Sonra onun ardından şınav yaptık.
Bu şekilde 3 tane set yaptık arda arda. Ondan sonra bel için benim böyle suda yüzme dediğim <laughs> isminin tam olduğunu, ne olduğunu bilmediğim bir hareket yaptık. Beli biraz güçlendirmek için. Sonra da ne yaptık? Ha, squat yaptık değil mi? 3 set. Yani kısa ve etkili olabildiğince. Biraz alt bölgeleri az çalıştırdık ama ben işte 40 dakika yürüdüğüm için zaten uzun süredir yapmadığım için onu pas geçtik. Böyle genel olarak.
Evet, verimli bir gün oldu. Baran'a çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Bu güzel havada benimle birlikte spor yaptı.
Evet, bence de güzel bir gün oldu. İyi kazasız belasız atlattık. Ya aslında böyle vicdanen çok rahat değilim çünkü hani dışarı çıkmak yasak ama olabildiğince ne bileyim kimseye zarar verdiğimizi düşünmüyorum. Çünkü yanımıza yaklaşan bile olmadı. Öyle işte yemeğimizi yedik. Ben sigaramı içtim. Artık eve, rutine dönme zamanı. Bir dahakine görüşürüz. Bunu yapalım ya. 2 günde bir falan yapalım artık. Bu mekan orospu olmazsa yani. <laughs> Gelen geçen biri olmazsa bunu bir daha yapalım Muratçığım. Teşekkür ederim bana katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Evet, tekrar edelim. Biz zaten bir süredir karantina altındayız. İkimiz de tek yaşayan insanlarız. Bu yüzden dışarı çıktık ve spor yaptık. Siz yapmayın. Çünkü çoğunuz ailelerinizle, arkadaşlarınızla yaşıyorsunuz. Bu bir risk taşıyor. Bizim böyle bir riskimiz şu an bulunmadığı için biz böyle bir çılgınlık yaptık. Hepinize iyi günler. Arkadaşlar şimdi odama geldim de çok önemli bir şey eklemeden geçemeyeceğim. Spordan sonra mutlaka muz. Her şeye, her derdi deva. Mutlaka en az bir adet muz. Fazlası zarar olabilir kimi arkadaşlarımızın sindirim sistemi için ama muz çok faydalıymış spor sonrası. İyi günler.